Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlerle birlikte 7. sınıf sosyal bilgiler, küresel bağlantılar soru çözümü yapacağız. Sizinle küresel bağlantılar konusunu işlemiştik. Şimdi ise soru çözümü yapacağız. Bir an önce başlayalım. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler bünyesinde yer alan kuruluşlardan değildir? A. NATO, B. WHO, C. UNESCO, D. UNICEF. Cevap A'dır. Çünkü WHO, UNESCO, UNICEF Birleşmiş Milletler'de yer alan kuruluşlardandır. Ama NATO Birleşmiş Milletler'de yer alan kuruluşlar arasında değildir. Bu nedenle cevap A'dır. İkinci sorumuza devam edelim. Okuyorum soruyu. Aşağıdakilerden hangisi uluslararası alanda faaliyet gösteren kuruluşların amaçlarından değildir? Tekrar okuyorum. Uluslararası alanda faaliyet gösteren kuruluşların amaçlarından değildir. A şıkkı silahlanma yarışına engel olmak, B şıkkı insan haklarının korunması, C şıkkı büyük devletlerin çıkarlarını korumak, D şıkkı dünya barışını korumak. Cevap C'dir. Çözümüne bakalım neden C'ymiş? Çünkü A, B, D seçenekleri, yani silahlanma yarışına engel olmak, insan haklarının korunması ve dünya barışını korumak kuruluşların amaçlarındandır. Ama C şıkkı olan, C seçeneği olan büyük devletlerin çıkarlarını korumak kuruluşların amaçları arasında yer almaz. Üçüncü sorumuza geçelim. Evet, üçüncü sorumuzda devam edelim. Soruyu okuyorum. Dünyada tüm insanların sağlıklı yaşaması ve salgın hastalıkların önlenmesi yönünde çalışmalar yapan kuruluş hangisidir diye soruyor. Seçenekleri okuyorum. A. FAO, B. WHO, C. UNESCO, D. UNICEF. Çözümüne bakalım. Öncelikle seçeneklerimizdeki kuruluşların amaçları neler, onları öğrenelim. A seçeneğindeki FAO'nun amacı dünyadaki gıda ve tarımla ilgili çalışmaları organize edip geliştirerek gıda güvenliğini sağlamayı amaçlar. Yani FAO tarımla ilgili, gıda ile ilgili çalışmalar yapar. B seçeneğindeki WHO tüm dünyada sağlıklı bir yaşam sağlamak amacıyla çalışmaktadır. Yani sağlık alanında çalışmalar yapar. C seçeneğindeki UNESCO amacı milletler arası işbirliğini gerçekleştirip yakınlaşmayı sağlamaktır. D seçeneğindeki UNICEF çocuklara verilen sözleri yerine getirmesi için çaba gösterir. Yani çocuklarla ilgili çocuklara çaba gösterir.
Diyebiliriz. Şimdi cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Çünkü okuduğumda da tüm dünyada sağlıklı bir yaşam sağlamak amacıyla çalışmaktadır demiştik. WHO'nun görevi buydu. Bizde de soruda zaten demişti ki tüm insanların sağlıklı yaşaması, salgın hastalıkların önlenmesi yönünde çalışmalar yapan kuruluşu soruyordu. Bu nedenle cevabımız B seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuzu okuyorum. Çocukların yeteneklerinin en üst seviyeye ulaşması için eğitim programlarını hazırlayan, Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak faaliyet gösteren kuruluş hangisidir diye soruyor. A şıkkı WHO, B şıkkı UNESCO, C şıkkı FAO, D şıkkı ise UNICEF. Bize hangisidir diye soruyor. Çözümünü okuyorum. Çocukların yeteneklerinin en üst seviyeye ulaşması için eğitim programlarını hazırlayan, Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak faaliyet gösteren kuruluş UNICEF'tir. Bu nedenle doğru şıkkımız D'dir. D şıkkını işaretliyorum ve bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Beşinci sorumuzu okuyorum. Türkiye aşağıdaki uluslararası kuruluşlardan hangisine üye değildir diye soruyor. Yani Türkiye'nin bu uluslararası kuruluşlardan hangisine üye olmadığını soruyor. A şıkkı WHO, B şıkkı UNESCO, C şıkkı NATO ve D şıkkı AB. Çözümü şöyledir. Türkiye AB uluslararası kuruluşa üye değildir. Yani Türkiye Avrupa Birliği'ne üye değildir. D seçeneğini işaretliyorum ve diğer sorumuza geçebiliriz. Altıncı sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki ülkelerden hangisi G20'ye üye değildir? A seçeneği Kolombiya, B seçeneği Türkiye, C seçeneği Güney Kore ve D seçeneği Meksika. Bize G20'ye üye hangi ülkeler üye, hangi ülke üye değildir onu soruyor. Çözüm şu şekildedir. Kolombiya G20'ye üye değildir. Bu nedenle A seçeneğini işaretliyorum. Türkiye, Güney Kore ve Meksika G20'ye üye ama A seçeneğindeki Kolombiya üye olmadığı için cevap A'dır. Yedinci sorumuz, kuruluş amacı dünya çocuklarının haklarını korumak olan kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? A. WHO, B. UNESCO, C. FAO, D. UNICEF. Bakın tekrar söylüyorum, çocukların haklarını korumak olan görevi bu olan kuruluş hangisidir diye soruyor. Çözümü şu şekildedir. Kuruluş amacı dünya çocuklarının haklarını korumak olan kuruluş UNICEF'tir. O yüzden D seçeneğini işaretliyorum.
Cevabımız D'dir. Ve bir sonraki sorumuza geçebiliriz. 8. soru. Birleşmiş Milletler'in bir özel kurumu olarak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1946'da kurulan kurumun Türkçe açılımı Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü olan kurumun adı nedir? A. FAO, B. WHO, C. UNESCO ve D. NATO. Çözümü şu şekildedir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1946'da kurulan örgüt UNESCO'dur. O yüzden C seçeneğini işaretliyorum ve bir sonraki sorumuza geçelim. Dokuzuncu ve son sorumuz. Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne aşağıdaki ülkelerden hangisi üye değildir? A. İran, B. Rusya, C. Türkiye, D. Gürcistan. Tekrardan okuyorum sorumuzu anlamak için. Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne aşağıdaki ülkelerden hangisi üye değildir? Üye olmayan ülkeyi soruyor. Çözümüne geçelim. Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne İran üye değildir. O yüzden A şıkkı olan İran'ı işaretliyorum. Ve son sorumuz da buydu. Umarım soruları anlamışsınızdır. Ve bu dersimizdeki soru çözümü güzel geçmiştir. Umarım anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı günler dilerim.